Evet, kolluklarımızı gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 5 adet kolluk yaptım. Çeşitli çeşitli artan kumaşlarımdan. Siz bunları eskiyen penyelerinizden de yapabilirsiniz. İlla ki artan tabii kumaş olması gerekmiyor. Penyedir, gömlektir, tuniktir, artık nasıl olursa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim artan kumaşım çok haliyle evde. Onun için esnek kumaşlarımdan, penye kumaşlarımdan değerlendirmek istedim. Şimdi bunun için de kendime göre bir kalıp çıkardım. Dirsekten itibaren yaptım ben. Daha da uzun pazudan itibaren de bu ölçü alınıp yapılabilir. Kol uzunluk dedim. Yani dirsekten itibaren bileğe kadar. Bileğimin genişliği, bir de dirsek genişliğini kendi ölçülerime göre aldım. Dirsek genişliğini de çok esnek kumaşlarda 2 santim içeri girdim. Yani 2 santim eksik yaptım. 2 2 4 santim eksik yaptım. Bilek genişliğim aynı. Kol, tabii kol uzunlukta aynı. Şimdi bir tanesini ben uygulamalı olarak gösteriyorum. Bu enine esniyor fakat gördüğünüz üzere bu da penye ama boyuna esnemiyor. Triko penye diye geçiyor bu hatta. Düz boy ipliğine de dikkat ederek, bu zaten bizim düz boy ipliğimiz oluyor bir nevi de. Kol uzunluğu ortadan çizdiğim. Bu kalıbı da nasıl çıkardığıma gelince böyle bir ortadan çizgi çektim. Aynı bu hani 6 parça ya da 8 parça etekteki mantık gibi 20 santimi 10'ar santim paylaştırdım sağa ve sola. Dirsek ölçümü de sağa ve sola paylaştırdım. O şekilde yaptım. Sonra da rigayla böyle bu şekilde bu ovalliği verdim. Şimdi geçiyorum. Buradan bir 2 santim pay bırakıyorum. Şöyle görünmüyor herhalde. Kol ucundan 2 santim pay bırakıyorum. Buradan buraya da dikkat ederek düz boy ipliğine. Sonra bunu kesiyorum. Evet, kesmeye başlıyorum. Birer santim dikiş payı bırakıyorum yanlarda. Diğer taraftan da. Çok esnek kumaşlarda bırakılmayabilirdi ama bu çok çok esnek bir kumaş değil açıkçası.
Şimdi benim üst tarafta biraz payım var. Onu da kesmeyeceğim. Yani normalde 2-3 santim pay bırakıp kesecektim ama onu da kesmemeye karar verdim. Biraz daha uzun olabilir. Bu şekilde yapıyorum. Evet. Böyle olacak. Şimdi süslemesine başlıyorum arkadaşlar. Kolluğumun düzünden bu dantelimi de düzü düzüne yerleştiriyorum. Buradan yine takıyorum. Ben biraz fazla kestim. Şöyle arada diğerinde olduğu gibi ara ara küçük pileler yapıyorum. Bunda çok yoğun pile yapmayacağım. Şimdi bunu buradan dikeceğim. Buranın dibinden dikip şu şekil olacak zaten. Aynı buradan da biçme dikişi yapacağım. Şimdi zaten onları yapayım, göstereyim size. Buraları eşitliyorum. Sonra buradan başlayıp kol ucundan dirseğe kadar 1 santimden dikişini çekiyorum. Daha sonra da buranın dikişini çektikten sonra burayı da kıvırıyorum dirseği. Yine burayı ya da tek kattan kıvırıyorum. Böyle 1-1,5 santimden. Evet, kolluklarımız da bitti arkadaşlar. İkinci kolluğumda bunlar arkadaşlar. Daha öncesinde bu kumaştan elbise yaptım, bluz yaptım. Hatta organza kollu bluzu bu kumaştan yapmıştım. Belki izleyenlerim hatırlar. Şimdi evde imkanlar ölçüsünde olan malzemelerden şimdi bunu da bu dantelle süslemeye karar verdim. Böyle bir 2 santimden kıvırdım. Bunu da üzerine bu şekilde dikeceğim ikisinin de. Üçüncü kolluğumun süslemesini de bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Pile pile. Bu da evdeki dantellerimden. Çok çok önceden almıştım. Seneler önce.
Bakalım bu nasıl olacak. Tabii siz dantel koymadan da yapabilirsiniz, süslemeden de. Ama ben danteli sevdiğim için hem de kollukların ucunda güzel göründüğünü düşünüyorum. Kolluklardan biri de bu. Bunun da bakın dantelini yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir dantel yaptım. Büzdürdüm. Şimdi kumaşın yüz tarafına yerleştiriyorum. Buradan büzgünün üzerinden makinesini çekeceğim. Daha sonra da çevireceğim ters tarafına. Bakın şöyle bir iki iğneleyeyim göstereyim. Şimdi buradan makinesini çektikten sonra bu şekilde döndüreceğim. Sonra hemen bir milimden de ucundan bir çıma dikişi çekeceğim. Aynı bir tanesini yaptım, göstereyim size. Bu şekil. Bu şekil yapacağım. Sonra da buraları, uçları birbirine denk getirip yukarı kadar, dirseğe kadar olan bölümü dikeceğim. Daha sonra da burayı 1 santimden kıvıracağım. Ben bir tane de bu kumaştan yapıyorum arkadaşlar. Bu da bayağı hem enine hem boyuna esnek bir kumaş. Şimdi bunu da uzun yapacağım. Kol ucuna bu şekilde yerleştiriyorum. Düz boy ipliğine dikkat ederek üst tarafı çok kesmeyeceğim. Bu uzun olacak. Bunu da uzun yapmayı düşünüyorum. Evet, bunun da süslemesini yapıyorum arkadaşlar. Bu böyle bir dantelim vardı daha önceden kalan. Bunu da buna uydurdum yani. Güzel oldu bunun için. Böyle diktim, büzgüsünü çektim, diktim. Şimdi diğer kolu bitirdim ben. Kol ucuna yaptım bu şekilde. Kolun içinden de diktim. Buradan da 1 santim içine kıvırdım. Bu kolumuz da oluşmuş oldu. Şimdi kolları hep beraber, hepsini beraber deneyelim bakalım. Evet, biri bu.
İkinci kolluğumuz. Yeşil kolluğum. Evet, bu daha sade oldu diğerlerine göre. 5 adet kolluğum bitti arkadaşlar. Görüldüğü üzere hepsi de çok güzel oldu. Ben bunları evdeki artan kumaşlarımdan yaptım. Siz de böyle artan kumaşlarınız varsa veyahut da giymediğiniz tuniktir, elbisedir, kazaktır varsa bunlardan bu şekilde aynı benim gibi yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Kısa gelen, rahatsız eden bluz, elbise veyahut da tunik hepsine de tesettür kol olarak da kullanabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve ücretsiz olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki dikiş projesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.